Hepinize yeni videodan daha merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Forza Horizon 5 oynayacağız. Ben Forza Horizon 5 oynadım. Çok güzel arabalar var. Lafı daha uzatmadan hemen geçelim. Tamam arkadaşlar, geldik. Arkadaşlar ben arabamı seçtim. Yol da hazırladım. Uzun yol gidelim. 15 kilometre. İyi bence. 5 like'a ikinci bölüm gelir. Yine başka bir araba seçerim. Yavaşlayalım. Gösteriyor da ya. Burada bas diyor mesela. Hayvan gibi bas diyor burada bize. Burada bas diyor hala. Bas diyor, bas bas bas. Burada çok yavaşlı diyor. Ya işte nasıl oluyor ya? Yapamıyorum işte. Ah, yaptım, yemin ediyorum yaptım. Böyle sürelim. Tamam. Olmadı ara sıra şöyle şöyle değiştiririz. Ama şimdilik şöyle bir kullanalım. Pardon, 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 pardon. Böyle gideceğiz yani. Konsept bu. 200'le gidiyorum. Abi çok drift atıyor bu araba, bak değiştireceğim ha. Alacağım şimdi bir tane Toros. 280 ile gidiyoruz maşallah. Bas gaza aşkım, bas gaza. Bu arabayı değiştirebilirim. Çok yanlıyor ya. Dönüşlerde öyle bir yanlıyor ki. O zaman biz de yavaş gidelim. Hayvan gibi basıyoruz biz de. Azıcık yavaş gidelim. Burada bunun 200'ü ne kadar yavaş ya. Olmadı arada bir Lamborghini alırız. Nerede dönüyoruz kral? Burada yavaşlıyoruz. Trafik kurallarına uymayacağım. Ama yanlıyorum. Yanladın mı? Anladın mı? Şöyle birazcık dışarıdan da bakalım. Dışarıdan sürerken daha iyi ya. Da kafa karışıyor.
Gidelim. Abi araba çok iyi. Ay ön cam mı gitti? <gasps> Ön camı boş ver. Arabanın her yeri çizilmiş. Olmadı, bir tamir ettiririz. Tahmin ettiririz. Çok güzel laf. Yeni bir laf.
A few moments later.
Gidiyoruz. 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 Ne diyorum lan ben? Allah. Ne oluyor lan?
Ne oluyor lan? He?
Yavaşlayalım. Keskin biraz çünkü bu. Drift atamıyorum. Evet. Drift niye atamıyorum? Oo yakışıklıyım ha, gözlüklüyüm. Birazcık böyle sürelim. Çık dayı, çık dayı, bak çık. Çok iyi gidiyorum. <laughs> Klavye seslerini duyuyor musunuz bilmiyorum da. Fena bir kırılacak klavye. Şöyle bir zınks. Zın. Çok iyi araba kullanıyorum. Festival. Öyle bir bileklik gördüm az önce. Konuş otur, ellerin olur ya. Caddede dur, nasıl unutur ya. Konuş otur. Korna mı bu? Vites atmıyor. Değişik. Aşağıda eğilemiyorum ki. Vay. Vay vay vay. Demet ablam hoş geldin. Nasılsın, iyisin? Gucci takımlar çekilsin öyle. Kıyakmış ablam bana da söyle. Öyle bir adam var ya söylüyor.
Yerinde dur, o seni bulur ya.
O arazili yollara geldik. Arazi yollarını sever. Daha lafımı bitiremedim ya. Yavaş gidelim de alt sürtmesin. Zaten bence sürteceği kadar sürttü araba.
Geldik aşağısı. Bakayım şuradan. Buradan atlamayacağım tabii ki de. O kadar manyak değilim ben. Ah. Oo. Bir şey diyeceğim. Lastikleri içine etmişiz. Tamam. Biz devam edelim. Gucci takımlar. Anlıyorum. Anlaya anlaya. Tamam, geldik. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olup like atmayı unutmayın. Bildirimleri de açmayı unutmayın. Dediğim gibi 5 like gelirse ikinci bölümü gelir. Farklı arabalar deneriz. Çok güzel bir seri olur. Daha uzun yol gideriz. Görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.